Bugün üretici yapay zeka ve geleneksel yapay zeka arasındaki farklara değineceğiz. Bunu bir örnekle belirtmek istiyorum. Bir otel işlettiğinizi hayal edelim. Müşterilerin bilgileri var veri tabanınızda. Bunlar veri tabanında saklanır ve hangi müşterilerin muhtemelen iptal edeceğini analiz edersiniz bu veri tabanından bakarak. Uygulama katmanına geçer ve müşteri kaybını önlemek için eylemler gerçekleştirilir. Şimdi bunu üretici e, yapay zeka ve geleneksel yapay zekada nasıl oluyor bakalım. Geleneksel yapay zekada ne olur? Bir veri tabanı olur. Müşterilerin tüm bilgileri, rezervasyonlar, iptaller, geri bildirimler bu veri tabanında saklanır. Ondan sonra analiz platformuna geçilir. Ee, işte iptal etme durumu olan olabilecek müşteriler analiz edilir bu platformda. Sonra da uygulama katmanından bu, e, bu modellerle iptal etme olasılığı yüksek olan müşterilere yönelik aksiyonlar alınır. Yani indirim teklifleri, özel hizmetler gibi. Peki ne olur üretici yapay zekada? Üretici yapay zekada ise evet bir veri tabanı var ama bu veri tabanı sadece otelle ilgili, müşterilerle ilgili veri tabanı değil. Bu veri tabanı e, bütün dünyadaki e, otellerle, müşterilerle e, alakalı ya da sosyal medyadaki yorumlar, otel değerlendirmeleri, seyahat trendleri gibi e, geniş bir veri içeriyor. Bu tabii büyük dil modelleri dediğimiz modellere gidiyor. Burada işleniyor. Yani e, dünya genelinde acaba neden e, müşteriler, otel müşterileri iptal ediyor e, yerlerini diye genel bilgi. Sonra bu yönlendirme ayarlama kısmına geçiyor. Yani bu, bu da burada sizin otelinize göre ayarlamalar yapılıyor. Yani otelinizin özel gereksinimine göre modelleri özelleştiriyorsunuz. Örneğin otelinizin müşterilerinin iptal nedenlerini daha özel, daha spesifik hale getirmek için e, bu ayarlamalar yapılıyor. O da oradan da uygulama katmanına gidiyor. E, bunun sonuçları olarak da işte iptal ihtimali yüksek olan müşterilere özel teklifler sunuluyor. Tabii geri bildirim döngüsü oluyor. Tabii buradan e, öğrenilen şeyler tekrar bu, bu döngü e, daha iyileşmesi için, yani yapay zeka öğrenmesi için tekrar böyle yönlendirme ve ayarlama kısmına gidiyor. Yani aslında e, yapılan aksiyonlar sonuçlarına göre sürekli değişiyor. Yani sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Üretici yapay zeka e, geniş veri kaynakları kullanıyor, büyük dil modellerini kullanıyor, daha esnek, e, genel bilgiye sahip ve özelleştirilebilir çözümler sunuyor. Bu da otel gibi işletmelerin müşterilerini daha iyi anlamasını ve onlara daha etkili hizmetler sunmasını sağlar. Şöyle bir örnek verelim. Örneğin e, mesela yapay zekaya milyonlarca e, mouse resmi koyduğumuz zaman yapay zeka ondan sonra e, bu mouse'u anlayabiliyor, bunun mouse olduğunu. Ama e, üretici yapay zeka ise bunu anlamayla beraber yeni bir e, mouse ortaya çıkartıyor e, mevcut verilere e, dayanarak. Dolayısıyla e, üretici yapay zeka öğreniyor, analiz ediyor ve yeni şeyler oluşturuyor. Ne gibi yeni şeyler? Metin üretimi yapabilirsiniz mesela. ChatGPT gibi araçlarla e, blog yazılar yazılabilir, şiirler, senaryolar sizin adınıza üretebilir. Görsel üretim yapabilirsiniz. Yani farklı görseller yapabilirsiniz. Müzik oluşturabilirsiniz. Bir yeni besteler oluşturabilirsiniz. Yazılım geliştiriciler için harika kodlama önerileri çıkar ortaya. Video yapabilirsiniz. üç D modelleme yapabilirsiniz. Yani karmaşık üç D modelleri oluşturabilirsiniz. Eğlenceli uygulamalarda kullanabilirsiniz. Avatar tasarımı yapabilirsiniz. İnteraktif hikayeler, moda tasarımı yapılabilir.
Üretici yapay zeka sadece eğlencede değil, eğlence gibi şeylerde değil, tıp, e-ticaret, eğitim, sanat ve oyun geliştirme gibi ciddi sektörlerde de büyük rol oynuyor aslında. Tabii da bazı e, tartışmalarda yanında getiriyor tabii. Telif hakları sorunu, sorunu, etik sorunlar, iş kaybı sorunu, işte yapay zeka insan gücünün yerine geçecek gibi sorunlar. Bunlar tartışma olarak devam ediyor. Evet, bu tür bilgileri beğendiyseniz e, beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. E, bir sonraki sefere yeni bilgilerle karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.